Herkese hayırlı günler. Polatlı Özel Can Hastanesi Üroloji Uzmanı Operatör Doktor Yakup Ziya Genç. Bugün sizlerle herkesin merak ettiği konulardan biri olan sünnet konusunda çok kısa bir bilgilendirme yapmak için beraberiz. Bildiğiniz üzere erkek çocuklarının sünnet olma yaşı ve tekniği konusunda ailelerin sıkça karşılaştığı bir sorundur. Hastanemizde sünnet yaşı için herhangi bir kısıtlamamız yok. Çünkü genel anestezi altında bebeğimizin veya çocuğumuzun hissetmeden, fark etmeden yaptığımız bir sünnet tekniğiyle sünnet yapıyoruz. Onun için yaş konusunda herhangi bir sınırlamamız yok. Ailelerin dikkat etmesi gereken tek bir şey var. Sünnet basit bir olay değildir. Onun için muhakkak bir uzman denetiminde ve bir uzman gözetiminde yapılması gerekir. Hepinize hayırlı günler ve sağlıklar dilerim.